Evet sevgili kardeşim, genç kardeşim, bir ses duyuyor musun? Doğanın içinden, kalbinden gelen bir ses. Burası sadece bir şehir değil. Burası seni bekleyen yepyeni bir başlangıç. Yeşilin ortasında duruyorum ve sana sesleniyorum genç kardeşim. Bu şehir sessiz değil. Bu şehir sensiz hiç değil. Adını belki bilmiyorum ama yüreğini hissedebiliyorum. Bir adım, sadece bir adım. Yeni başlangıçlar için, her şeyin yeniden başlaması için tek bir adım. Ciwanen delal, derime vekeriye, çaycı hece dil rastici, tine tu ez dixazim biçer benim bibeji, enser bilindin ku bivere dimeşin. Ayne iyel veleye, fi qarine nihne kemel agve, mimhabitne fi ayni muvah fil ekel, niltem fart muvah. En ikwayes şebabinne fil veleye, nistanfur minnen şigil boş meli. Fi emanillah.